Sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? <clears throat> Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft'ımızda şehir kuracağız. Ben biraz oynadım. Yani ev yapmaya başladım. Hadi başlayalım. Şimdi şuraya bir duvar, şuraya bir duvar. Direkt şöyle. Ay. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmanız yeterli. Hadi. Arkadaşlar <clears throat> şöyle buraya yol yaptım. Burayı daha büyüteceğim. Gördüğünüz gibi büyük yer. Düz haritada oynuyorum. Bir dakika, hava kararmadan hemen şuradan havayı gündüz yapalım. Bir de eve dışarıdan bakalım şöyle. Üstü açık. Arkadaşlar <clears throat> bu evi dubleks yapacağım. İçeriden merdivenle.
Buraya bunu yapacağım merdiven olarak.
Sonra buraya cam takalım. Bunları bir atalım şöyle. Camımız hangi renk olsun? Evet, camımız açık mavi renk olsun. Hadi yapalım. Yanlış yere taktım. Ama buraya kırmışız ya lan. Hemen tekrar yapalım. Şundan mı yapmıştım ben bunu? Bakalım. Hayır. Bir de bunu deneyeceğim. Ya niye dışarı atıyorsun? Ben bunu neden yapmıştım acaba bu evi arkadaşlar? Hadi bu desem bu değil. Ben bunu neyden yaptım mı? Bu he? Tamam. Tamamdır arkadaşlar, buldum. Şimdi alt kata cam takacaktık bunları unuttum. Şundan takacaktım. Ah, yanlış yere bastım ya. Buradan çık.
Evet, evimiz oldu, bir tek kapılar kaldı. Arkadaşlar kapımızı nasıl yapalım? Kapımızı hadi beğenelim. Bu mu olsa, bu mu olsa, bu mu olsa, bu mu olsa. Şimdi iki katlı yapıyorum. Ben bu kapıyı çok seviyorum. O yüzden bunu koyacağım eve. Oo, çok büyük, yüksek. Tamamdır. Buldum. Hemen orayı bir kapatalım. Bak yine gitti. Tamam, ben burayı kapattım da kapı çok içeride dışarıda oldu ya. Tekrar koyalım. Çok güzel oldu. Evet. Akşam oluyor, hemen bir gündüz yapalım. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Hemen yapalım. Evi güzel düzenleyeceğim ve ondan sonra videomu bitireceğim arkadaşlar. Şuraya bir gir. Yok, şuraya gir. Şimdi buradan bana ne versen bir tane çalışma masası. Sonra bir tane fırın. Fırının çalışma masası. Şöyle arkadaşlar. Ay, bunu çek, bunu çek. Mutfağı alt kata mı kuralım, üst kata mı kuralım? Bence mutfak tarzı şey alt kat, üst kata yatak odası kuralım. Yanlış yaptım ha burada. Kazan. Bu muydu ha? <clears throat> Su getir bakayım. Neyse tamam, suyumuzu koyduk içine. Bir tane şundan ver şalter. Bunu buraya takıyoruz, bunu aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Ve oluyor size bir çeşme. Şundan ver bir tane.
Mutfağımız böyle olsun. Bir tane de şuraya ocağımız koymuştuk. Ama ben bir tane daha koyuyorum. Bu ne? Bu maden evi. O zaman ben madeni onda mı eritiyoruz ki? Bir dakika. Maden bunda eriyorsa bununla değiştireceğim şuradakini. Bakalım. Maden eritme ocağı. Aynen. Madeni buraya koyalım bunu. Evet, mutfağımız böyle. Burada işte ellerimizi yıkarız, şey yaparız. Burada sandığımız var, burada ocağımız var. Ama ocağı biraz şuraya koyacağım. Şuraya girelim şöyle. Tamam. Şimdi yemekler nerede? Burada mı? Aynen. Şuradan bana ne versen? Bu ne? Pişmiş biftek, pişmiş koyun eti. Domuz eti hangisi bu? Tamam. O zaman biz pişmiş biftek. Hem bundan alalım. Bundan, bir de bundan alalım. Bir de tavuk alalım. Bir de tavşan eti alalım arkadaşlar. Bunların hepsini buraya koyalım. Şöyle. Ya ekmek şeyi aldık. Dur. Ekmek bu neymiş? Fırında patates. Oo. Bunu bilmiyordum. Pancar çorbası, tavşan yemeği, mantar, işte bal kabağı dur. Kurabiye ve pasta alacağım. Bu neymiş? Tamam. Bunları da koyalım buraya. Dolabımıza. Ah, yanlış yere koydum ha. Tamam. Arkadaşlar buraya başka bir şey koysam bir tane de koltuk koyacağım arkadaşlar buraya. Hem mutfak hem salon. O tarz oldu burası. Ama buraya başka bir koltuk koyacağım. Nasıl bir şey koysam buraya koltuk olarak? Şu koltuk güzelmiş. Bunu koyayım. Şunu kır. Şöyle küçük bir koltuk olsun.
Sonra <clears throat> yazdığımızsa şurada. Buradan da bunu ver. Tam denk olsun. Şöyle arkadaşlar. Hemen bir tane de yanlış yere koydum. Ah, ne oldu ya? Bir yere girdi yine. Ayarları boş ver sen şimdi. Bana oyunu ver. Oyunumu ver. İnşallah oyun tekrar açılmaz. Hadi be. Neyse bekleyelim, biraz açılır. Hadi be. Hadi be. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar üst katını ikinci videoda yapacağım. Yani o da yorumlara yazarsanız tabii arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.